Çok kötü.
Saçımı çekiyor.
Evet, ayrı ayrı.
Ben de tasarımcı olarak geldim.
Bir dakika. Yasemin. Çok mu üşüdün lan?
Merhaba. Kanka çok üşüyorum.
Azra. Evet. Dur bir dakika açık.
Tekrar merhaba.
18 <laughs> Mart'ı.
Evet.
Bizim sınıf unuttum. Muhammed Ali. <laughs>
18 Mart Çanakkale şehitlerini anma gününü ve Çanakkale Zaferi'ni bizim sınıf hazırlıyor.
Aynen. Bizim sınıf hazırlıyor. O yüzden konferans olmayız ama morg gibi. Gerçekten morg gibi. Hani
Ya burnum akıyor, şıp şıp damlıyor resmen.
<laughs> bunlar arkada yürüyor.
Efehan.
Ay ne oluyor burada? Şu çocuklarınızı alın da gidin ya. Gidin ya.
<laughs> Bak bir daha yap. Muhammed çok güzel anne oluyor. Bak büyüt.
Hadi Efehan'cığım. Hadi.
Hayır, gözlerini büyüterek kızıyorsun ya. Hangisi en güzel yürüyor yorumlayalım hadi.
Manken biz şeyiz. O oy veren jüriyiz aynen.
Manken jürisiyiz. Hangisi en güzel yürüyor? Elif çok düz yürüyor. Naz ne alaka sahnede bilmiyorum. İn aşağı.
Gucci manken.
Ayşe ne alaka o sahnede?
Naz'la alaka.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Atlayayım mı? Atlayacağım.
Atla. Sanki çok yüksekmiş gibi bu da.
Bırak bırak onu bırak.
Birbirini dövüyor. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya Elif saçımı çekiyor.
Oğlum lan ne yapıyorsunuz?
Ya saçımı çekiyorsun, kabarıyor sonra da.
O bir de yukarıdan geldi. Dur bir dakika. Kavga etmeyin. Anneciğim.
Hadi barışalım.
Azra.
Ya dokunma saçıma ya. Geçeceğim. Çek.
Hadi gel biz de yürüyelim.
Ya Elif.
Tamam. Aslı sahur programı izleyelim diye tutturdu da uyumayacağım mı? Yarın okul var kanka.
Bakın saat kaç. Sonra programsız yapamam.
Nihat Hatipoğlu.
Eylem kollar.
Sende bugün bir değişiklik var.
Asude'den çöktüm, nasıl?
Bayağı iyi. Çok yakışmış.
Deniz bu açık mı? Açıkmış.
İnternet.
Ya internet verin Deniz'e.
Denize internet.
Yok ki.
Hiçbirimize yok. Tamam devam edelim.
<laughs> Allah'ım.
Vurma vurma.
Hareket etmiyor.
Ya Deniz bu ne?
Zulmü alkışlayamam. Miray.
Fukara. Bak bakayım bana. Soğuk. Gerçekten çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Aa! <laughs> Kimin tırnağıydı lan o?
1,5 yıl boyunca aldatmış kafanda kuruyorsun.
1,5 yıl ne ya?
Belki önceden de aldatmış.
Onu çekemedim ama demin Muhammed Yasemin'e dedi ki en azından ben evimde yaşıyorum.
Bu evde. Ben evimdeyim. Aradaki farkı anlayabiliyor musunuz?
Yurt. Her akşam kuru fasulye.
Bak ben bunu cidden söyleyeceğim.
En azından ev yemeği yiyorum.
Ahmet gel lan buraya. Ben bunu cidden söyleyeceğim.
En azından ev yemeği yiyorum.
Çekil. Deniz Pac-Man geliyor, kaç.
Başka resim açsanıza.
Tekrar resmi açsana ne olur.
Neyini ısıtıyor?
Buz gibi ve neyi ısıttığım için azar yedim az önce. Bu haksızlık.
Mehmet Bey kasaya lütfen. Ayşe Hanım kasaya lütfen.
06 K A
06.
Fotoğraflaştılar.
Muhammed. Gözlüğü çıkaracaksın mı?
Ne?
Bayılırken gözlüğü çıkaracaksın mı? Muhammed'im. <laughs>
Bir Peter Pan mıydı? Pinokyo muydu?
Peter Pan.
Buradan olmuş.
Ya hayır. Kanka saçı yeşil. Saçı yeşil olmasa böyle taksın.
Ay.
Beden almış herhalde. O büyük mü?
Abla ben asker oldum. Beni
Saça bakın.
Kalbimi kaldırsana be. Kalbimi kaldırınca daha kötü.
Hocam Musab'a kep takmak lazım.
Hayır hayır. Beni de asker yaptılar kanka. Ha. Ya of, yeter artık ya. Asude altına çanta koymuş görünebilmek için. Düzgün dur. Düzgün dur.
Ya ne yapayım ya?
Asker gibi dur. Hah, şöyle ya. Asude Yasemin'e laf atacakmış, buyur.
Yasemin'cim merhaba. Bu halime hiç bakma.
Yasemin'in burnu piyade tüfeğine benziyor.
Piyade tüfeği şu mu tam olarak? Çıkar.
Yasemin'in burnundan farkı yok gördüğünüz gibi. Belki de buraya geldim.
Aslı senin boyun kadar ama.
Yasemin nerede bu arada? Keşfettik. Muhammed'in parmağına bak. Ay, nasıl yapıyor?
Fark etti parmağı.
Bak şeylerin tepkiye bak. Kanka iğrenç.
Sen dokunmuyor yap. Çok kötü.
Bak yap kendine yap. Muhammed'in eline yap.
Ay Muhammed.
Çok iğrenç bir his değil mi? Ay.
Getir bakayım parmağını. Takipçilerim. Ramazanınız, bayramınız gelmedi ama olsun, kutlu olsun. Hayırlı Ramazan.
Yasemin postacı çocuk olmuş. Şener terzi misin?
İğreliyor.
Kaynamada. Şener geldi. Şuradan ölçü aldı, kesti. Şimdi Yasemin'in üstünü dikiyor.
Bunu da eve gidip dikiş makinesiyle hat geçeceğim.
Yetenek abicim.
Better than me.
Yok. Evet.
Of, şöyle yaptığın an
Oo.
oluyor. Onlar da bir şey yiyor gibi görünüyor.
Harbiden ha, şu an çok sefil duruyorlar.
Kardeşim birer birer alıyoruz.
Abi, anneme de götürebilir miyim?
Hayır, kalsın.
Abi, abi. Abi iki porsiyon alabilir. Maraş dondurması. Anneme de götürebilir miyim? Evde hasta kardeşlerime bakıyor.
Bir tane çakardım valla.
Abi. İç kardeşim.
Bugün evet, Azra bugün de mavi. Bundan sonra mavi göreceksiniz boyası akana kadar. Bir duş. <laughs> Bir duş. Bugün tören günü. Nineye bakın nineye. <laughs> Şalvarını da göster iyice. Göster. Wow, orijinal bir de.
Bizzat gittim aldım.
Ne? Yazıyor, yazıyor. O ne oluyor?
Takipçilerim nasılsınız?
Çekme çekme.
Ya sus ya. Takipçilerim beni...
Zeynep çok zorba bu arada.
Evet zorba.
Zorba.
Zorba. Ay bugün konferans var. 18 Mart'ınız kabul olsun. Ay kutlu olsun. <laughs>
Kurtardım sizi. <laughs> Evet.
Takipçilerim.
Görüşürüz. Üstümden. Üstümden kalk. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar 1915 yılından 2024'e geri dönmemiz gerekiyor.
Zeynep de bizden nefret ediyor. <laughs> Asker. Saçını niye boyadın oğlum?
Samsun muyum aslen memleket? Ya şöyle şöyle oldu. Aşkım sen Heyday oynuyorum deyince ben de çirkin oldum.
Memleket Samsun. Yarışmacı arkadaşlara saygılar. Ablam niye tezek ederim? Ablam niye tezekle geziyorsun?
Buralarda kalorifer var. Bunları bırak hadi, hadi bırak.
Ben bunları köyden getirdim. Biz bunlarla ısınıyoruz. Oh.
Azra Ta'ya teyemmüm maddesi saldırıyor.
Cidden aldırdım sana.
Ben çok iyi çalıştım. Bomba gibi hazırım.
Ama din kültürü.
Din kültürüne.
<laughs> Çok komik bunlar ya.
Ay kar yağıyor. Çok güzel. Kar yağıyor, dur bir dakika. Yüzüm de ıslak, yüzümü yeni yıkadım da kurudu. Ben sanırım tutacak. Şimdi kar yağıyor şeylerin üstünde, bitkilerin üstünde tutmuş biraz, arabaların üstünde de.
Ama yerler ıslak.
Evet, yerler ıslak olduğu için büyük ihtimalle yeri tutmaz. Ama Ben bir kar topu çıkarırım buradan. Bu sene hiç kar görememiştik. Hiç yağ bir ara yağdı. Hatta bir tane videomda yağıyordu ama asla tutmadı. Arabaların üstünde de tutmamıştı. Ama bayağı tutmuş. Çiçekler falan açmıştı. Şöyle şey bileklik asıyorlar ya. Bayağı asmıştı millet. Bir de üstüne kar yağıyor şu an.
Bir şey diyeceğim.
Yasemin.
Çok kötü. Sıfır. Abi altı hepsi soft. Hepsi
Kanka.
Daha kaç sınava girdik? 4 sınav falan mı girdik?
Evet. Ya Elif bir git, herkes sınav derdinde. Çok soğuk.
Soğuk arkadaşlar.
Ve bu kar da tutmadı. Kar yağıyor da sulu yağdığı için yok. Olmadı.